Camları, pencereleri, banyoları tertemiz ettim.
Oh.
Ee, aylardır temizlenmemiş. Şimdi adam oldu ama.
Sen yaparsın da olmaz mı be Hatice ablam? Ellerine sağlık. Koyma bir tas. Gitmeden iç sıcak sıcak.
Yok, sağ ol oğlum.
İyi tamam. Madem öyle. Al bakalım. Ellerin dert görmesin.
Allah bereket versin.
Eyvallah.
Cihan oğlum, yanlış anlama ama.
Hah. Tamam herhalde. Ne? Ne bu hal diyorsun değil mi? Kızım için be abla. Vallahi. Kötü günlerin hepsi geride kaldı inşallah. Bundan sonra sadece kızım için yaşayacağım.
E, onu almışlardı ama.
Kim onu benden ayırabilir ya? Yok öyle bir şey. Yarın akşam bu sofrada birlikte yemek yiyeceğiz inşallah.
İnşallah oğlum. Sen çok iyi bir insansın. Allah kalbine göre versin.
Allah razı olsun cümlemiz. Hadi eyvallah. Selam söyle enişte.
Baş üstüne.
Vallahi size bir şey diyeceğim. İkiniz bir arada yakaladığım iyi oldu. Şöyle tanıdığınız bir güzel bir mimar var mı?
Ana helal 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 helal.
Kız tapışla tapışla tapışla.
Helal ana helal.
Kız Azimet ne acele ediyorsun kızım ya, Allah Allah. Şuna bak. <laughs> Sanki elinden alacaklar fincanı, böyle birazcık yavaş yavaş iç. Höpürtete höpürtete iç ha bak böyle.
Sen ne yapacaksın mimarı?
Ha ne yapacağım? Ben işte bugün konakta kendime şöyle bir oda bakayım dedim. Zaten görünen köy kılavuz istemez, görüyorsunuz işte. Kızım ne kadar demode ya. Ne yapmışsınız siz? Vallahi kusura kalmayın ama yani biraz insan zenginliğini belli eden şeyler yapar ki. Yani birazcık böyle parıltılar, insanın gözünü kamaştıracak şeyler yapar. Ne öyle cam gibi şeyleri takmışsınız. Vallahi işte ne demişler atalarımız? Aslan yattığı yerden belli olur.
O aslan sen mi oluyorsun şimdi?
He canım ben oluyorum. Allah Allah. Şşş. Kız baksana telefonuna. Uzaktan bakıyor.
Müsaadenle yavrum.
Müsaade senin ha.
Hadi bakalım neyse halimiz çıksın falımız.
Halin ortada ya. Kısmet mi bekliyorsun yoksa dünür? Ha? Öyle fala bakma sen. Bu konağın tamamı senin olsa yüzüne yine bakan olmaz. Ben sana diyeyim.
Maşallah. İltifat mı ettin şimdi sen bana? Anlamadım ki. Garip garip şeyler söylüyorsun. Ha. La ben niye falıma bakayım ha? Aklı gidik misin nesin la? Ben evliyim zaten. Ne işim var benim falla? Ben kızlarım için kapattım. Zümrüdümün başına daha neler gelecek diye merak ettiğim için. Esas mesele de bakalım Zümrüdüm hatırlayabilecek mi? O hani çarpan herifi.
Sen fala inanmam ben. Neymiş fal? Sen bilime inan bilime. Şaşma bilimden. Elim elim bilmektir, elim bilim bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır.
Bili bili ne oluyor la? Tamam onu da bileceğiz, bunu da bileceğiz. Ne var bunda yani? Allah Allah.
Aç be kadın. Aç şu telefonu.
Hayırdır? Nereden aklına esti? Bu kalpsiz, vicdansız kadını aramak.
Azimet Hanım, bakın sizin niyetiniz ne bilmiyorum gerçekten. Ama ben dün geceden beri haber bekliyorum. Ne oldu? Sosyal hizmetler gerçekleri öğrendi mi? Kızımı alabilecek miyim?
Hiçbir şey olmadı Cihan oğlum. Zümrüt her şeyi öğrendi ama ne hikmetse... Ne olduysa oldu, sindirip oturdu.
Nasıl ya? Zümrüt Hanım gerçekleri öğrendi. Nasıl susar?
Sadece susmakla kalmadı. Ben ışığın bakıcısıyım dedi. Birlik olmuşlar. İşte sosyal hizmetleri uyutuverdiler.
Ne? Bakıcısı mı?
Ha, anladın mı şimdi Cihan oğlum? Dostun kimmiş? Senin dostun benim. Ama sen de beni arayınca yakının olarak hoşuma gitmedi değil. Merak etme. Ben gelişmeleri öğrendikçe seni arayacağım. Sana haber vereceğim.
Hayırdır kardeşim?
Abicim çok özür dilerim. Bu saatte rahatsız ediyorum ama müdür hanımla görüşmem lazım. Durum biraz acil. Hah.
Siz ne işiniz var evimde? Hem de bu saatte.
Çok özür dilerim sizden. Bu saatte rahatsız ediyorum ama ben sosyal hizmetlere gittim, kapalıydı. Kimse kalmamış. Bildiklerimi bir an önce siz de öğrenin istedim.
Bir an önce evinize gidin yatın bence. Yarın sabah kuruma gelip anlatırsınız sıkıntınız neyse.
Uyuyamam. Bakın lütfen beni dinleyin. Söyleyeceklerim çok önemli. Akşamdan beri dört dönüyorum.
Gecenin bu saati neyin peşindesiniz anlamadım.
Kızımın peşindeyim müdür hanım. Bakın bu Demirkanlar herkesi kandırdı. Başta sizi, sizin çalışanlarınızı.
Ne demek bu?
O Serhat Bey denen adamın ilk eşinin de o evde kaldığını söylemiştim size. Arkadaşlarınız gitmiş. Ama evde öyle bir şahısla karşılaşmadıklarını söylemişler. Karşılaşmışlar aslında da Serhat Bey ilk eşi Zümrüt Hanım'ı ışığın bakıcısı diye tanıtmış.
Ne?
Hala bana Demirkanlar saygın aile, dürüst aile demeyeceksiniz herhalde değil mi?
Eminsiniz değil mi?
Bakın müdür hanım, söz konusu olan kızım. Ufacık çocuk bir ton yalanın dolanın arasında kaldı. Ne olur bana yardımcı olun. Bu sefer adaletiniz güçlüden yana olmasın.
Böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Hem görevli arkadaşlar henüz olumlu rapor vermemişlerdi. Gelin yarın sabahtan dilekçe verin, hemen işleme koyalım.
Peki bu gece gidip alamaz mıyız hemen kızımı?
Devletin resmi kurumu onun bunun lafıyla iş yapmaz. Gerekirse araştırılır, doğruysa alırsınız kızınızı. Bir daha böyle evime kadar gelmeyin. Ne sıkıntınız varsa kurumda çözülür. Unutmayın, bizim için en önemli olan şey her zaman çocuklarımızın mutluluğu.
Tabii, tabii. Çok özür dilerim, tekrardan rahatsız ettim sizi. Hayırlı geceler. Sağ ol, sağ ol. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.